Evet, ikinci günün maçlarındayız. Sabah ilk maç bin sekiz yüz seksen bir Ata Alaybey karşısında. İki takımı da sağlıklı sporlar dileriz. İlk şut seksen birden geldi, Ata seksen bir. Alaybey atı, savunma çetin, paslaşma da veya pas almakta zor. Şut İsmail kaleci savunma uzaklaştırdı. Çetin. Çetin. Çetin şut ve top ağlarda. bir sıfır önde bin sekiz yüz seksen bir Ata Alaybey karşısında. Evet, golden sonra Alaybey oyuna başlıyor. Şut üstten out. seksen bir iki sıfır önde.
bin sekiz yüz seksen bir adam attılar maça adeta fırtına gibi başladı. Ali Koruca.
Alaybey atakta, şut out. Şut out. Alaybey atağı Gültekin kesti. Ahmet Çiçek şut savunma. Çetin, Çetin şut ve top ağlarda. Mı dışarıda out.
Dışarıda.
Faul. Deniz'in yaptığı hareket faul. seksen bir faul atışı kullanıyor.
Dikkatli vuruş. Dışarıda.
Bir saniye kuralında atışı kullanıyor Özkan. Kaleci. Büyük kaleci İsmail Çelebi. İsmail Çelebi'de kalıyor top. Taç. Ve skor iki bir. Deniz uzaktan gol attı. Golden sonra seksen bir atış kullanıyor. Dışarıda out. Alaybey atağı Gültekin bırakmadı. Şut Gültekin'den çıkmaz. İyi kaptı topu. Pası kaleciyle karşı karşıya. Şut gelir mi? Şut kaleden dön. İkinci şut out. Taç atışı kullanıyor Alaybey.
Yüksek top, savunma, şut çok güzel aldı. İki dakika uzatma var. Yerden pas Gültekin gelişine kale. Hızlı çıkar mı? Çıkamadı savunma. Arif kullanıyor taç atışını. İyi göğsüne indirdi. Ahmet şutu dışarıda. Altı gibi bir Arif.
Arif geliyor. Arif vuruyor.
Skor iki iki.
İlk yarının sonucu bu golle bitiyor.
Ve ilk yarı iki iki sonuçlanıyor.
Skor iki iki.
Skorda denge var.
Masterlar Flash Gol turnuvamızın ikinci gününde, final günündeyiz.
Ege Masterlar Futbol Federasyonu organizasyonu ve Seferihisar organizasyonu, belediyesi organizasyonu.
Alay Bey'le bin sekiz yüz seksen bir Master'a karşı çıkıyor. İlk yarı iki iki. Bakalım ikinci yarıda skor ne olacak?
Evet, ikinci yarı başlıyor Alaybey'in vuruşuyla.
Alay Bey için bir gol şansı.
Şut dışarıda.
Vuruş, top dışarıda.
Evet, gol atışı kullanıyor Alaybey. Çiçek ortası Gültekin korner. Korner dışarı kullanıldı. Çetin faul, Çetin faul atışı kullanıyor. Çetin'le faul atışı kullanıyor. Atış verildi. Çetin dışarıda. Atışı kullanıldı. Kısa düştü. Şut. Kale. Deniz. İsmail iyi çıktı. Gol seksen bir kullanıyor. Arif. Alaybey Arif'le çıkıyor Arif. Şut. Gelişine dokunamadı Ömer. Çetin. Taç. Çetin. Gültekin. Şut gelir mi? İyi bıraktı ama Arif araya girdi. Topu da çaldı Arif. Arif, Arif nereye? Dışarıya.
Skor iki iki.
Gol atışı
Alay Bey için gol şansı. Ali Kuruca.
Ali dışarıda aldı. Şut gelir mi? Şut kalecide kaldı. İyi pozisyonlu seksen bir için. Deniz, Deniz. Şutu dışarıda. Gültekin. seksen bir iyi çıktı. Şut gelir mi? Şut. Bakıyoruz korner. Çiçek, Ahmet Çiçek. Fırat, Fırat. Alaybey atağı. Top köşeye sıkıştı. Mehmet. Ali.
İyi aldı topu. Çetin. Gol gelir mi? Müsait pozisyonda top dışarıda. İyi şut gelmedi. Bomboş kale. Turnuvanın en ilginç anı. Atışı Alay Bey dışarıya e, uçarak kafayı vurdu. Gültekin Arif'le içeri doldurulan top dışarıda. Dışarıda İsmail içeride. Başkan İsmail içeride, top dışarıda. İnşallah bir şey yoktur. Dikkatli ol İsmail. Bir sakatlığı var. Belde bir sıkıntı var. Köşeye kadar gitti. üç dakika devam ediyor. iki dakika kaldı belki de. İsmail.
Oyun kaldığı yerden tekrar başlıyor. Skor üç iki.
Ferhat uzun oynadı. İsmail uzaklaştırdı Çetin. Çetin uzaklaştıran Ferhat. Ali. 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 Ali şut. Harika şut ama Çiçek dokunamadı. Son saniyeler Çetin. Arif arkasında Çetin. Çetin. Müthiş çekişme. Erol bıraktı. Şut Arif'ten döndü. Çıkmadı.
Başında.
Son saniye Ferhat.
Skor üç iki.
üç iki.
Beraberlik şansı Alay Bey için. Kaleci kaleci dikkatli. Ferhat geliyor. Top dışarıda.
Dışarıda. Ferhat dışarı çıkardı. Ali, Ali dışarı yakalayabilir mi? Çiçek yakalayamadı. Dışarıda.
Evet, son anlar.
Çetin. Çetin.
Bir şut top dışarıda.
Out derken oyun da burada sona eriyor.
Mücadelenin hakemi mücadeleyi bitiriyor. bin sekiz yüz seksen bir Ata Masterlar üç, Alaybey iki.
Evet, üç iki mağlup ediyor Alay Bey'i. bin sekiz yüz seksen bir Ata Masterler.
Evet, maçtan sonra güzel görüntüler. Rakiplerini tebrik ediyor iki takım da.